Hepinize merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X oynayacağız arkadaşlar ve kendimize yüzlerce Huge Happy Rock alacağız. Preston abi 1 milyon exist'e ulaştığı için bu Huge'ü artık kaldırdı. Yani artık bu Huge'ü çıkartamıyorsunuz arkadaşlar ama satın alabiliyoruz. Biraz geç kaldık. Biraz pahalıya alabiliriz ama hiç fark etmez arkadaşlar. Bir sürü almayı planlıyorum. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şu an Trading Plaza'ya geldim arkadaşlar ve buradan artık tek tek kontrol edeceğim. Fiyatları artık hangisi en uygunsa almaya çalışacağım. Düne kadar 60-65'e satılan bu pet bakalım şu anda kaça satılıyor, yani ne kadara satılıyor diyeceğim. 88 milyar mı? <gasps> Abi bir günde bu kadar artamazsın ya. 100 milyar. Of abi adamlar coşmuş ya. Hemen başka bir server'a gidiyorum. Burası olmaz. Şimdi burada bir satıcı varmış. Bakalım 80 milyar. Bence 80 milyar iyi. Başlayalım almaya arkadaşlar. 80 milyar ve altındaki bulduğum tüm Huge Happy Rock'ları alacağım ama bayağı bir yavaş alacağız galiba. Zaten şu You are doing fast beni gerçekten <laughs> sinir eden bir olay. Abi ne bu ya? Bekliyorum gene you are doing fast diyor. Neyse şimdiden 3 tane aldık galiba arkadaşlar. Ben böyle hızlı hızlı alıyorum bakmadan ama şu dördüncü oldu galiba. Şu an 5.'yi alacağız. Oğlum bekliyorum ama 5 saniye bekledim. Daha ne kadar bekleyeceğim? Bu serverda başka kalmadı arkadaşlar. Hemen başka bir server'a gidip aramaya devam edeceğim. Geldik abi 82 milyara falan satıyorlar. Yok abi ya. 80 ve altına buldum bile. 80 ve altına bulunuyor arkadaşlar. Bence pahalı yani. 65'e satılıyordu bu petler ya. Hatta 57-58'e bile satanlar vardı. Ben bir tık geç kaldım <laughs> galiba. Bakalım başka satan var mı? Şurada biraz daha var. 79,5 milyar. O güzel diyeceğim ama elmasımız kalmamış. <laughs> Arkadaşlar hemen gidip depoyu doldurmamız gerekiyor. Bakalım bankamızda ne kadarımız kalmış diyeceğim. 39 trilyonumuz var. Tamam güzel. Ben bir 2 trilyon çekeyim. Çünkü çok çabuk bitecek arkadaşlar elmaslarımız. O yüzden bir 2 trilyon 2 trilyon çekeceğim. Şimdi o 79,5 milyara satan buradaymış arkadaşlar. Bunları bir dolduralım. Hepsini almaya çalışacağım. Aslında adama trade atsam, komple alayını alsam. Ama sonra scam yeriz mikem yeriz diye de tırsıyorum yani <laughs> açıkçası. Neyse tek tek alalım bakalım. Tek tek alacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İkinciyi aldık. Şu an üçüncüyü alacağım ama alamadım bak. Al işte ben alıyorum ya. Sırf ben alıyorum diye başkaları da gelir şimdi almaya başlar ya. Sabahtan beri kimse alışveriş yapmıyordu bu adamdan. Sırf ben geldim alıyorum ya. Herkes toplanır şimdi alır. Herkes satın almaya <laughs> başlar. Bana özeniyorlar ya. Alın ben alacağım arkadaşlar. Bir durun salın ya. Ben alacağım durun. Al işte bak. Gördünüz mü? Benden önce almaya başladılar işte. Şimdi you are doing fast der, ben alamam daha fazla. Çıldırtır beni bu stand olayı. Neyse bir tane daha aldık. Bakayım bunu alabileceğim mi?
Bak şimdi alamayacağım kesin. Alamadım işte. Diğerini de alamayacağım. You are doing fast diyecek bak şimdi. Bak biliyorum abi ya. Şimdi başka bir plazaya geldim arkadaşlar. Hızlı hızlı dediğim gibi bayağı bir 8-9 trilyon 10 trilyon harcayacağımız için hızlı hızlı alışveriş yapmam lazım. 80 ve altın ne görürsem patır kütür alıyorum yani hiç düşünmeden. <laughs> Çat pat alacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Buradan yine bir iki tane aldık. Adamlar güzel ya. AFK bekliyorsun abi. İsteyen geliyor satın alıyor. Senin başında durmana gerek yok. Bu tarz sistemler bence bütün oyunlarda olması gerek ya. Bütün oyunlarda olması lazım. Buraya kimse karışmadı. Bir tek ben satın alabiliyorum arkadaşlar. Buraya abi gene doluştular bak. Bak gene doluştular. Gene beni salmayacaksınız değil mi? 80'e satıyor. Niye geldiniz ki? Anlamadım ya. <laughs> Gerçi 80 iyi fiyat şu an ama. Ha, please buy my pet diyor. Abi sen de mi pet satacaksın? Alırız alırız, sıkıntı yok. Güzel huge varsa ben alırım yani. No problem benim için. Bakalım. Hani oğlum huge. Huge nerede? Huge satmıyorsanız almam arkadaşlar. Bana huge satacaksınız. O bir dakika. 76 milyar mı? 76 milyara bulduk. 4 milyar cepte kalacak. Güzel. Hemen bunları da alalım. Ver ver ver. Bir tane daha alayım da kimse gelmeden almam lazım hızlı bir şekilde. Hop. Güm. <laughs> Tamam, bunu da aldık nihayet. Şimdi başka bir server'a zıpladık arkadaşlar. Bakalım buradaki fiyatlar neymiş. 100 milyar. Of abi ne yapıyorsun sen? Ne yaptın ya? Başka bu da 100 milyara satıyor. Ne oluyor? 80 milyar. Aha tamam. Yani benim anlamadığım nokta etrafta bir sürü 80 milyara satan varken sen 100 milyara satamazsın ki abi. Bu oyunda oyuncular gerçekten ilerlememiş ya. Bıraktığım gibi duruyorlar. Bilmeyen bilmiyor. Bilen de biliyor. <laughs> Devam ediyor yani böyle. Kaldığımız yerden devam ediyoruz demek ki arkadaşlar. Neyse iki tane kaldı. Şunları da bir kimse salça olmadan alalım hızlı bir şekilde. Huge Happy Rock ordusunun ordusunu kuracağım arkadaşlar. <laughs> Ya bayağı bir alacağız çünkü bugün. Sonuncuyu da aldık, tamamdır. Buradaki abin abi 200 milyar, 140 milyar. Güzel fiyatlar, güzel. Ben 80'den <laughs> almaya devam edeceğim çünkü 80'den dolduracağız artık. Yapacak bir şey yok. 80'in altı bulamıyorum arkadaşlar. Yani en kötü 80 var yani. En iyi daha doğrusu. Şimdi 80'den pahalı aldım diyenler olacaktır. Ama onlar dünkü fiyatlara göre söyleyecek büyük ihtimalle. Evet biliyorum dün 65'e 60'a falan gidiyordu. Ben alışverişe geç çıktım arkadaşlar. Bu da bizim zararımıza oldu tabii ki. Dün alışverişe çıksaydım daha çok alırdık ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bugün 80'den mecbur alacağız. Bak hemen elmasım bitti gene, gördünüz değil mi?
Şimdi hızlı bir şekilde bir elmas daha çekelim. Ben bir 2 trilyon daha çekiyorum. Niye böyle 5 trilyon 10 trilyon çekmiyorum? Şimdi scam yersek hepsi gider arkadaşlar. Acele acele aldığım için arada scam yeme riskimiz de var. O yüzden gidecekse bari az gitsin yani. Hepsi birden gitmesin elmaslarımızın. Şuradaydık. Kaldığımız yerden 3 tane kalmış zaten. Hızlı bir şekilde bunlar da bir ben alayım. Al işte bak, ben alamadan salça oluyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. 80'den satılıyor ama gene de salça <laughs> olan var. Sen kaça satıyorsun? 85. Of, başka 79 var. O oğlum bak, ben nereden alıyorsam oradan alıyorlar. Adam aşağıda 79'a satıyor, kimse gelip almıyor bak. Şimdi ben burayı alıyorum ya arkadaşlar. Herkes doluşur alır yani. Niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Bu Pet Simulator X'te olan bir şey, sürü psikolojisi. Biri bir şey aldı mı niye alıyor acaba deyip herkes almaya <laughs> başlıyor. Yani böyle bir saçmalık var. Al işte bak, alamadım, gördünüz mü? <laughs> Demin burayı kimse almıyordu. Ben satın alınca herkes gelip satın almaya başladı. Sal bana. Sal, ben alacağım ya. Bir video çektirmediniz abi. Bir salın be. Bir sal be. Al işte you are doing fast geldi. Şimdi ben buradan bir tane bile alamam bak. Aha aldım. Harbiden aldım. <laughs> Güzel. Elmasları bitti galiba arkadaşlar. Benim kadar stokları yok diyecektim de alınıyor ya. Satıyorlar. Lan durun ben. Tamam. Bir tane daha çıkartabildik. Tamam güzel. Buradan da aldık. Abi bunlar beni takip etmese olur mu acaba? Beni takip etmeseniz arkadaşlar. Başka abi bu ne kadarsa 75. Bak kimse gelip almıyor, gördünüz mü? Ben 80'den alıyorsam millet de 80'den alıyor. 79'dan alıyorum, millet de 79'dan alıyor. Burada 75'e satan var, kimse gelip bakmamış bile. Aha şimdi gelirler bak, geldi bir tanesi. Hayır benim almam lazım. Sal sal sal. Ye ya, hayır ya. <laughs> Abi ben nereye gidiyorsam oraya geliyor. Yine bir 78 milyardan buldum arkadaşlar birkaç tane. Buradan da alacağım. Elmasımız da bitmek üzere. Orası bitti, yan tarafa geçtim. Buradan da 78'e satıyorlar arkadaşlar. Hemen 78'den buradan da almaya devam ediyorum. Bu arada son elmasım olacak. Yani dediğim gibi 9,5-10 trilyon harcadım. Daha fazla harcamayacağım. Aslında harcasam iyi olabilir ama bilemedim. Şu anlık bence yeterli 9,5 trilyon arkadaşlar. 96'da kaldık. Şunlarla 100 yaptık. 2 tane event egg'i, bir tane de huge egg'i yaptım. Şu an 3 tane egg açacağız. 2 tane event'i önce bir açayım arkadaşlar. Şansımız artsın maksat. İkisinden ne geliyor? Abi birinden bir şey gelmedi. Diğerinden de bir şey gelmedi. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi de Huge Machine Egg'i açacağım arkadaşlar. Goblin miydi neydi o yeşil olan gelmediği sürece iyi benim için. Yani yeşil <laughs> gelmesin de. Hangisi geliyorsa gelsin. Bakalım ne gelecek.
Gecko geldi. Yes be abi, güzel oldu bu. Envanterimiz yine doldu biraz arkadaşlar. Bakalım kaç tane Huge Happy Rock'ımız var. Şöyle bir saymam lazım bunları. Arkadaşlar 140 tane almışım. Ben daha çok almışımdır diye planlamıştım ama 140 tane almışız. Evet arkadaşlar, yine de iyi olmuş oldu. 80 milyar yani ortalama bir fiyat. Belki artar, belki biraz düşer. Çok önemli değil ama en azından bir sürü huge petimiz oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.